Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan dün basın toplantısında Cumhur İttifakı'ndan gelen daveti kabul etmediklerini ve seçime tek başına gireceklerini açıkladı. Erbakan açıklamalarının ardından Yüksek Seçim Kurulu'na gelerek on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için başvuruda bulundu. Herhangi bir ittifaka dahil olmadan seçimlere girme kararı aldıklarını yineleyen Erbakan, yine on dört Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Yeniden Refah Partimizin Cumhurbaşkanı adayı olarak bendeniz Yüksek Seçim Kurulumuza başvurumu yaptım. Eğer ikinci tura kalırsa konuşulacak konular yine yetkili kurullarımızla, teşkilatlarımızla istişare ederek adım atarız dedi. Cumhur İttifakı'na katılmama sebeplerine yönelik gelen soruya ise Erbakan, zamanı geldiğinde teferruatlı şekilde açıklarız. Şimdilik bu kadarla yetinelim. Sonuç olarak biz bu yönde karar aldık. Böyle olmasını parti kurullarımız uygun gördüler. Biz de öyle uygun gördük. İnşallah hayırlı olur ifadelerini kullandı. C N N Türk Ankara temsilcisi Dicle Canova'nın haberine göre ise Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılmama sebebi milletvekili sayısında anlaşılamaması. Buna göre Yeniden Refah Partisi yirmi milletvekili istedi ama AK Parti bunu kabul etmedi. Yeni seçim sisteminde yüzde yedilik oy oranına sahip bir parti yirmi beş vekil çıkarabiliyor. Son oy oranlarına baktığımızda Yeniden Refah Partisi yüzde bir buçuk, en fazla iki buçukluk oy oranına sahip olduğu gözlemleniyordu. Bu oy oranına sahipken yirmi milletvekili talep etmesi fazla bir talep olarak okundu ve kabul görmedi.